Selam aslanlar, ne yapıyorsunuz? Akrebe bakarım diyordum ama niyeyse dilimden aslanlar çıktı. Demek ki aslanların tarot açılımına ihtiyaçları var. Hoş geldiniz. Evet, şükür kavuşturana diyorsunuz değil mi? Bence de uzun zamandan sonra. Bakalım ne olup bitiyor. Çok taze enerjiler var bütün burçlarda. Sevindim. Bıraktığım yerde değil kimse. Umarım siz de bıraktığım yerde değilsinizdir. Kanala yeni gelenler hoş geldiniz. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Geleceğe dair bir şey söylemiyorum. Sonra ek desteğiyle kartlara bakacağız. Sizin açılımınız size özel. İlgilenirseniz haftada bir koyuyordum ama biraz sarktı onlar artık. E, aranızda, <laughs> aranızdaki kişi, aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiye de baktığım videolar var. Göz atabilirsiniz. Kusura bakmayın, bir sürü erteleme şu bu. Ben güzel bir yaz geçiriyorum. Ee, İstanbul'dayım uzun zamandan sonra. Ailem, arkadaşlarım, eş, dost. Ama sizi ihmal etmemi doğurdu. Ee, özür borçluyum biliyorum. Ama düzene oturtacağız eskisi gibi inşallah. Okey. Döneceğim yakında Boston'a, Amerika'ya. O zaman daha iyi olacak. Yoga minderi, loş ışık filan. Farkındaysanız ben sürekli kartları karıyorum burada. Size de göstermeden elimde. Hadi bakalım. Son iki üç aslanlar. Güzel. <laughs> Görünüyor mu bütün kartlar? Görünüyor. Ayağım görünüyor mu? Ayağımı uzattım da ben biraz. Yok, elim görünüyormuş. <laughs> Uyuşuyor ayaklarım. E, tılsım onlusu e, kapı kartı olarak belirdi. Stabil ilişkiler, düşünceniz bu olabilir, evlilik içinde olabilirsiniz, uzun vadeli ilişki vesaire vesaire. Yakın geçmişiniz. Değnek sekizlisi, tılsım şövalyesi, şeytan kartı. Ee, bu iş olur, bu işin peşinden giderim. İş olabilir, aşk olabilir, başka bir şey olabilir. Ee, çok hızlı gelişmiş olabilir. Beklenmeyen sürpriz bir başlangıç olabilir. Bunu bir şekilde ben çeviririm, hızlı gelişti ama stabil bir şeyler görüyorum deyip adım attığınız yerde şeytan enerjisi toksiklenmiş olma ihtimali var bir şeylerin ayrıntısına bakacağız. Hmm, velev ki yakın geçmişten şuraya geldiğimde çok kopuk değil, paraleldir. Bir kılıç üçlüsü burada yansıyor ki üç kılıç kartını şu anki durumda aldınız. Ee, orada toksiklenmenin getirdiği bir acı var. Geldiği gibi gibi hızlı gitmiş, gitmişe benziyor bazı şeyler. Şimdi hız kartı iletişim. Oklar hop aşağıya öyle bir düştü ki gelişti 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 bir acı geldiği gibi de yönü bu tarafa. Kılıç şövalyesi kartı ağır sözlerin, tartışmaların yaşanmış olabileceğini ya da sizin kendi içinizde kendinizi de hırpalayacak kadar kızgınlıkla hareket ettiğinizi gösteriyor. Ama iyi haber, Peace. <laughs> Rest in peace. İyi, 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 iyicilsiniz şu an. Yattınız ve dinleniyorsunuz. O, o hengame, o dağınıklık, o artık kavga gürültü bir yerlerde bitmişe benziyor. Bakacağız ayrıntısına. Kendi enerjiniz bence çok iyi. Azize kartının gelmesi her zaman iyiliktir, iyicilliktir. İçinize çekilip kendinizi dinlediğiniz, sorguladığınız, kendi, ne yapıp ne ettiğinizi belki de hayatınızda ilk defa sorguladığınız bir dönem. O kenara çekilip bu sorgulamaları yaptığımızda tabii ki ayın belirsizliği gelip de gece bizi biraz melankoli yetecektir. Çok normal. Şuradaki hızdan çok farklı bir hızla artık kontrolü elinize aldığınızı görüyorum. Ee, şu ne bilmiyorum. Buna bakılırsa öyle bir şeyden çıkmış olabilirsiniz. Uzun süreli bir ilişkiden, bir evlilikten çıkmış olabilirsiniz. Ya da bir şeyler bitiyor, başka bir şeylere evriliyor biten şeyler. Göreceğiz. Bakalım ek deste ne söyleyecek. Let's go baby. Yerler de kirlenmiş. Temizlik yapayım. <laughs> Ee, değnek sekizlisi neden orada, ona bakalım mı? Haydi. Değnek altılısı, kılıç onlusu, kılıç prensi. Vallahi aslan olarak şaşalı bir dönem. Ay, ama o şaşalı dönem kılıç onlusunu da beraber getiriyor. Şey gibi sanki ya, yani hani kolay yollardan <laughs> meşhur olmuş biri imajı veriyor. Şimdi orada kılıç prensi geldi bir de üstüne. E, sanki hani olur ya, sosyal medya hesabı açarsınız, bir anda hiç beklemediğiniz bir taleple karşılaşırsınız. Patlar, işte herkese yayılır filan. Müthiş de bir şan şöhret ama sonu pek de öyle olmaz yani. Uyuşturucu badı, uyuşturucuya filan başladınız. <laughs> Artı on sekiz. Ee, şaka bir tarafa, her neyse o, siz bileceksiniz onu. Herkesin durumu farklı. Yazınız, yorum bırakınız. İyi başladı, hızlı başladı ama yok, gelmedi. Orada bir hüzün var. Tılsım Şövalyesi, Kupa Prens, Kupa, Kupa Şövalyesi, Güneş ve tekrar Azize kartı. Aha. Orada fevkalade bir şey var. Dilimi ısıracağım. İyi şeyler söyleyeceğim aslında. Dilimi ısıracağım çünkü şeytanı orada görmek istiyorum ben. Orada bir şeytan faktörü var. Bekleyiniz efendim. Orayı söyleyeceğim ben şimdi. Şeytan, kupa üçlüsü, tılsım dokuzlusu ve tekrar savaş arabası.
Hı hı hı. Aslanlar beni iyi dinleyin. Çok acayip bir şey söyleyeceğim şimdi burada. Ee, umarım anlatabilirim. Şimdi yakın geçmiş dedim ya. Bir şeylerin kapandığını ben düşünüyorum. Ya da duygusal anlamda en azından bir açmaz bir çıkmaz vesaire vesaire yaraların sarıldığını düşünüyorum. Ama siz şu an gece yarıları muhtemelen kendinizle yalnız kaldığınız zamanlarda sorgulama içindesiniz. Ama işin tuhaf tarafı şey deriz ya, çok kafana takıyorsun, yalnız kalma, çık vesaire vesaire, dolaş. Her neyse yaptığınız iyileşmek için size çok iyi geliyor. Toksiklerinizden arındığınızı görüyorum. Bir, bunu arkadaş çevreniz, aileniz, eş, dost aracılığıyla yapma ihtimaliniz olduğu gibi tek başınıza da bunu başardığınızı ben düşünüyorum. Yani hem içsel dünyanızda müthiş bir olgunlaşma yaşadığınızı hem de çevrenize karşı aslında belki de daha önce fark etmediğiniz bir sürece girdiğinizi görüyorum ben. Sizi yaşadığınız bazı travmalar, eee, arkadaşlarınıza, ailenize ya da nasıl söyleyeyim, hatta kendinize bile sizi yaklaştırmış olabilir. Ee, bunları neden söylüyorum? Bir, yakın geçmişti, bu sizin enerjinizdi. Azize sizin enerjiniz yakın geçmişte çıktı. İki, savaş arabası sizin enerjiniz yine yakın geçmişte çıktı. Bu beni nereye götürüyor? Şu anki kazançlarınız her neyse sahip olduğunuz geçmişin sayesinde. E, acıtır eder bizi geçmiş ama ondan aslında yani o benim imtihanımdı, ben onu boşuna yaşamadım, bir şeyler öğrenmem gerekiyordu dediğimiz yer bizi bunaltır. Ya böyle de öğrenilmez ama siz unutmayın şeye huzura erdiniz, e, kazançlı çıktığınızı görüyorum. Tekrar edeceğim. Neden kazançlı çıktığınızı düşünüyorum. Çünkü üstünde burada bir kupa şövalyesi, güneş Azize geldi. Kupa üçlüsü, e, tılsım dokuzlusu ve savaş arabası. Bunlar nefis, muhteşem kartlardır. Ee, bravo. Yani ayın ayın karanlığına güneşi doğurduğunuzu ben düşünüyorum. Kılıç üçlüsüne bakalım mı? Ben açtığınızı düşünüyorum ama oraya bir bakalım isterseniz. Asılı adam, yıldız, ölüm. Evet. Transform, transform, transformasyon, yeniden doğum. Ama ölüm kartında da geleneksel destede biz güneşi görürüz. Ee, ben bir şekilde e, bu sürecin devam ediyor ya da bitti bilemiyorum ama iyice şekilde sonuçlanacağına dair çok fazla kart görüyorum. Bunlardan biri de Star kartı. Kılıç Şövalyesi, Kupa yedilisi, kılıç yedilisi ve denge kartı. Dikkatlisiniz. Bu arada çıkan fırsatlar olabilir karşınıza. Kafanızı karıştıran teklifler olabilir. Ama dengenizi korumak istiyorsunuz. Çünkü korkunuz tekrar aynı şeyleri yaşamak. Yaşamak istemiyorsunuz. Kupa kraliçesi hep gözüme çarpıp duruyor. Tam da şurada dedim ya, aklınızı çelen teklifler şu bu mu var? Var gibi feminen enerji çok güçlü şekilde hayatınıza giriyor ama siz galiba ondan müsaade isteyip nefis bir şey geldi ya. Yani konuşurken beni tamamlayan kartlar geldi. O feminen enerji, izleyenler kadın olabilir, erkek olabilir aslanlar. Bir feminen enerji size doğru geliyor. Kadın olması şart değil, erkek olması şart değil. Kendinize, cinsel tercihlerinize göre yorumlayın. Size çok güzel bir şeyler vaat ediyor ve yepyeni başlangıçlar. Bakın hem budala hem de tılsıması geldi. Zannedersem yapın ya da yapmayın. Hayatınızın kararını siz vereceksiniz. Kupa ikilisi burada. Siz de farkındasınız orada bir potansiyel olduğunun ama ee, galiba ben böyle iyiyim, bir süre yalnız kalacağım diyeceksiniz ya da diyorsunuz. Azize kartı iki kere geldi. Bakmazsak olmaz. Kılıç dörtlüsü, değnek onlusu. Bakın ya tarotu işte bu yüzden seviyorum, şeytan. Nasıl birbirinin üzerine geliyor kartlar, görüyor musunuz? Değnek onlusunu aldınız. Kılıç dörtlüsü buradaydı, orada. Kendi enerjiniz. Çifte, double. Duble fıstık. Yatın. Tamam, yatabileceğiniz kadar yatın. Güzel. Yatış iyidir. Ee, şeytan da sizi çağırıyor. Daha doğrusu kupa kraliçesi sizi çağırıyor da kupa kraliçesi size şu an şeytan gibi görünüyor olabilir. İstemiyorsunuz tekrar sorumluluk ya da abuk subuk bir şeyler. Kupa sekizlisi. Hiç bakma gereği duymuyorum ama bakalım. Ho ho! Kupa kraliçesinden sonra değnek kraliçesi. Vallahi büyük bir çekim büyücünün yanına geldi. Bakın burada kupa kraliçesinin yanına budala gelmişti. Değnek kraliçesinin yanına büyücü geldi. Paralel. Enerji büyük, feminen enerji coşmuş, sizi çağırıyor da siz mantığınızı tamamen ön plana alarak arkanızı dönmüşe benziyorsunuz. Savaş arabası bakalım ne diyecek? Kılıç kraliçesi, değnek prensi, son hüküm. Biraz öyle gideceksiniz, mantığınızın esiri olacaksınız ama dikkat, çok fazla kendinizi kaptırmayın. Ya da ufak çapkınlıklar olabilir belki ama değnek prensini öyle okuyacağım burada. Hayır efendim, ben aa, şu an hazır değilim. Kararını vermişsiniz. Tılsım onlusuna bakıyorum ve bitiriyorum. Kılıç sekizlisi, kader çarkı, tılsım prensi. Güzel bir şekilde aile kavramına, birliktelik kavramına, Aslan'ın hep isteyeceği o stabil ilişki kavramına e, her ne kadar sabote etseniz de kendinizi, tamamen sırtınızı dönmediğinizi düşünüyorum. Bunu bana söyleten ne? Tılsım Prensi Prens kartları küçük kartlardır, minik kartlardır, emekleyen kartlardır. Kader çarkının gelmiş olması bana bir şekilde o iyicil enerjiyi onu çevirebileceğinizi söylüyor ama kader çarkı unutmayın tam tersi dönebilir. It's up to you. Yani ne demek? Size bağlı efendim. Yorum bırakın aslanlar. Sevgiler, bye.